Çınlamaları biz genellikle tek tonda yüksek frekans dediğimiz bu tiz seslerde çınlama, düdük sesi, ışıltı, e, evet, duyuyorsunuz.
Evet, biz sizi gayet iyi duyuyoruz. Hı hı.
E, ışıl, e, çınlama, düdük sesi, hışırtı, efendime söyleyeyim bu tarz bir uçak sesi olabilir, bir şelale sesi olabilir, bir musluktan akan su sesi olabilir.
Halbuki biz çınlama deyince sanki çın tın diye bir ses bekliyoruz.
Hayır, evet, bu değil. Aslında çınlamaların önemli bir kısmı da farklı. İç kulakla ilgili gördüğümüz hastalıklarda daha böyle yüksek frekanslarda ince sesler duyuyoruz ama örneğin bir Meniere hastalığında bu e, iç kulağın sıvısının basıncının arttığı hastalıkta ya da bir otoskleroz dediğimiz orta kulak kemikçiklerinin kireçlendiği hastalıkta ya da
Neresidir orası?
Hemen bakalım mı?
Bize bir net gösterir misiniz?
ya da tabii ki tabii ki hemen göstereyim.
Buyurun.
Ya da çok sık çok sıklıkla gördüğümüz ve atladığımız, tabii pardon.
Şöyle alalım. Şöyle alayım, biraz geriye doğru alayım size. Önüne gelmeyelim. Evet.
Evet, burada bir kulağın anatomisini görüyoruz. Çok da güzel bir maket. Yapan arkadaş güzel yapmış.
Şurada dıştan girdik.
Şimdi isterseniz hazır kulağı görmüşken bir işitme fizyolojisinden çok az e, insanların anlayacağı şekilde bahsedelim.
Kulağım.
Bahsedelim.
Yani biz nasıl duyarız?
Çünkü, çünkü evet, nasıl duyarız ve çınlama bu sistemle ilgili bir semptom. Ve çınlama nasıl oluyor?
Belirtin.
Onun mekanizmasını da birazcık anlatmamızda fayda var. Burası dış kulak yolu.
Şöyle sadece parmağınızı göstermenizi rica etsem daha net, evet, izleyicilerimiz görsün.
Peki. Ses dalgaları, dışarıdan gelen ses dalgaları titreşim şeklinde bu dış kulak yolundan giriyor. Ve şuradaki kulak zarı dediğimiz bir zarımız var. Bu zarı titreştiriyor. Bu titreşimle beraber orta kulak dediğimiz şu bölgede üç tane kemikçiğimiz var. Bunlar vücudun en küçük kemikçikleri. Bu kemikçikleri titreştiriyor. Şuraya kadar olan bütün hareket mekanik. Elektriksel ya da sinirsel hiçbir şey yok. Buraya kadar gördüğümüz her şey fiziksel, hepimizin anlayabileceği şeyler. Ama bu buradan itibaren şuradan şu kemikçiğin iç kulak sıvısını hareket ettirmesiyle beraber bütün hadise değişiyor. Çünkü şu salyangoz dediğimiz yapının içinde bizim işitmemizi sağlayan sinirler var. Bu yaklaşık ortalama yirmi bin tane sinir hücresi şu herkesin kulağında tek bir salyangozun içinde mevcut. Ve şerit şeklinde dolanıyor. Yaklaşık üç buçuk santimlik bir mesafede. Yani burada hadise bu saatten itibaren o hücrelerin titreşmesiyle artık şurada arkada gördüğünüz beyne doğru, yani asıl işitmeyi algıladığımız beyin korteksine doğru uyarılar elektriksel impulslar haline getirilerek devam ediyor.
Yani ses olarak gelen dalga bu saatten sonra elektriğe çevrilip beyne elektrik olarak gidiyor.
Evet, impuls halinde öyle anlatalım biz anlamaları için.
Elektrik uyarısı halinde.
Dinleyelim. Uyarılar elektrik uyarısı halinde şurada da beyin korteksini kabul edersek buradaki işitme merkezine gidiyor. Ve biz biz normalde böyle duyuyoruz.
Buraya kadar her şey normal.
Çınlama dediğimiz hadise nedir?
Çınlama nerede oluyor?
Aslında çınlamayı şöyle tarif etmek lazım baştan.
Dışarıdan herhangi bir ses uyaranı yok. Etrafta bir çalışan bir makine, alet yok ama siz kafanızın içinde, kulağınızda bir ses duyuyorsunuz.
Yani burası titreşmiyor.
Hayır, bunların hiçbir tanesi yok.
Burada hiçbir hareket yokken iç kulaktan başlayarak giden bir sistem. Nereden başladığını bilmiyoruz.
Onu, onu anlatacağım. Şimdi bununla ilgili çok teori var. Çınlama çok eski bir konu. Milattan önce ta bin altı yüzlü yıllarda papirüslerde yazılmış bir hastalık. Hatta birçok değişik tedavi metotları uygulanmış o zamanlarda ama yıl iki bin on iki hala biz çınlamanın tam olarak nereden kaynaklandığını bilmiyoruz. Ama bununla ilgili güçlü teoriler var. Ben şimdi size en son e, tıp camiasında kabul ettiği teoriyi basit, hepimizin anlayacağı dilde anlatacağım.
Lütfen.
Çınlama genellikle bizim iç kulak dediğimiz bu işitmeyi algılayan sinir hücrelerinin hasarından kaynaklanıyor. Bir şekilde herhangi bir nedenden dolayı buradaki hücrelerimiz hasarlanıyor. Ve buradan merkeze doğru yollar var, kortekse doğru iletiliyor. Bunlarda da iletim olmuyor.
Yani beyne doğru giden sinirlerimiz var.
En doğru.
Evet.
Daha basit bir yöntem, piyano tuşları gibi düşünelim. Ee, kokleada piyano tuşları var. Alçak frekanstan yüksek frekansa doğru. Beyinde de aynı tuşlara karşılık gelen bu frekansları algı anlamamızı sağlayan bir merkez var.
Yani bu tarafta küçük parmağımı oynayınca bu tarafta da küçük parmağımı oynatan bir sistem var.
Evet. Aynen. Parmaklarınızı kullanabilir miyim?
Tabii.
Kullanabilirsiniz.
Çok, çok iyi oldu.
Lütfen.
Şimdi diyelim ki bir akustik travmaya maruz kaldık. Gece çok eğlendik. Diskoda yüz kırk desibel, yüz yirmi desibelden sonra özellikle bu frekanslar dört bin, üç bin frekanstan sonra kayboldu. dört bin frekansta diyelim artık burada bir hasar var ve buradan sonra buraya ileti olmuyor. Karşılığında bir ileti yok.
Ama orada duruyor aynı parmaklar Serdar.
Buradaki parmaklarımız duruyor ama buradan buraya sinyal gelmiyor. Hasar oluştu, sinyal gelmiyor. Bir müddet sonra beynin kendi kendini koruma mekanizması, vücutta birçok yerde bu vardır. Buradaki bölgenin, buradaki hücrelerin atrofi olmaması, ölmemesi için buradaki yollardan, yani o kulak, salyangoz dediğimiz organdan bir sürü ara yol var. Oradaki yerlerden bir tanesinden spontan bir deşarj başlatıyor.
Yani sanki, şöyle tercüme edeyim ben onu.
Spontan bir aktivite başlatıyor. Tabii.
Sanki bu parmağım yok olan parmağımdan uyarı geliyormuşçasına bir yerlerden buraya uyarı gönderiyor.
Şuradan itibaren, evet.
Evet.
Bu hasarlı bölgeden itibaren burada spontan kendi kendine uyarılar başlıyor.
Kendiliğinden.
Aslında bu bir, bir nevi koruma mekanizması. Yani korteksteki o bölgeye denk gelen hücrelerin yaşamasını sağlamak için. En son kabul edilen teori bu. Bundan önce biz neyi kabul ediyorduk? Hasar iç kulakta, iç kulakta anormal deşarjlar oluyor.